Birisine sormuşlar, demişler akılla zeka arasında ne fark var? Demiş akıl bardaktır, zeka da sudur. Her zeki akıllı değildir. Çünkü akıl olmasa, yani bardak olmasa suyu zayi edersin. Eğer adam akıllı değilse istediği kadar zeki olsun hiçbir kıymeti yok. Dünya kadar ünvanı olan adamlar var değil mi bu dünyada? Ama Allah'ı tanımıyorlar yani. O ünvanlar bitecek. Yani diyor ki bir dolmuş geçiyor, tek bir yolcusu var. Bütün ünvanları sökülmüş, plakası yok yani. O plakalar üç parçalık kefene insanoğlu büründüğü zaman o bütün etiketler, makamlar kalacak yani. İnsanoğlunun hayalinin büyük olması lazım Allah için. Değil mi? İnsanoğlunun hayali araba olmayacak. İnsanoğlunun hayali ev olmayacak. İnsanoğlunun hayali elbise ya da yiyecek yemek olmayacak. Bunlar geçici şeyler. En lüks arabayı alın. beş ay sonra, altı ay sonra yenisine bakmaya başlıyorsunuz. Bir telefon alıyoruz. Bir heyecanla altı ay sonra elinde normal bir eşya parçası oluyor.